Ben aslında
Ay bunu geç ya. Ay bunu geç Allah.
ben aslında o yüzden demiştim.
Herkese merhabalar. DietWorks kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle iki diyetisyen olarak danışanların takip ettiğimiz fotoğraflarına random yorumlar yapacağız. Bakalım iki diyetisyen de aynı fikirde mi yoksa farklı görüşlerde duyabilecek misiniz bizden? Bazı fotoğrafların kötü olabileceğini tahmin ediyoruz. Biz de videoda tahmin ediyorum ki bizimle de oynayacaklar. Fotoğrafları daha önce görmedik. O yüzden siz de tahmin ediyorum tam olarak burada göreceksiniz. Başlayalım bakalım ilk fotoğrafımızla.
Hadi bakalım.
Wow, güzel bir pazar kahvaltısı görüyorum.
Kesinlikle. Bence içeriğinde ne olduğunu, patatesli olduğunu düşünüyorum mesela ben şu anda.
Gizli bir gözleme.
Yani ve bana karbonhidrat olarak çok yüksek geldi. Asla kabul edemem.
Ben de porsiyonu fena bulmadım. Yani ortalama bir paket yufkanın bir ekmek olduğunu düşünürsem azıcık parça belki ay yani şu kadar.
Yani bile pazar kahvaltısı için evet tercih edilebilir. Beni patatesli olması birazcık düşündürdü.
Ee, peki patatesli olması içine mi doğdu yoksa bir patates görüntüsü mü görüyor?
Yani öyle bir sarılık geldi. Hani orada bir sarılık var gibi geldi yani.
Ee, ben salatalıkların diziliş şekline puan vermek istiyorum.
Bayıldım. <laughs> Bayıldım.
Evet. Peki bu tabağa puanın kaç?
Bu tabağa puanım, hadi yüksekten başlıyorum. beş.
beş. Ben pazar mutlu, neşeli, çoluk çocuklu bir kahvaltı olduğunu düşünerek bu tabağa altı vereceğim herhalde.
Tamam, peki hadi bakalım.
Güzel.
Ee, ne?
Karides mi acaba?
<laughs> Makarna bence.
Patates mi acaba?
Makarna. Soslu makarna.
Makar. Güzel.
Bence güzel menü.
Bence de güzel menü.
Bence çok güzel menü.
Dört yapraklı yoncanın üç yaprağıyla beraber.
Aynen ama içinde salatalık da var yoğurdun içinde. O da dördüncü yaprağı koydu.
Bu da dört yapraklı yoncayı. Çok iyi. Dört yapraklı yonca neydi?
Koydu.
Hemen anlatalım. Dört yapraklı yonca yeterli ve dengeli beslenme programı yapabilmek için bütün dört, bütün besin gruplarının aynı anda tabakta olması. Et, sebze, süt ve tahıl grubu. Bu tabakta bence dördünü de görüyoruz.
Aynen. Bir salata da görmek istedim ama. Ne yalan söyleyeyim.
Salçalı, salçalı makarnaya yorumun nedir?
Salçalı makarna olabilir ya bence. Yani tat, lezzet, haşlanmış sadece boş makarnadansa salçalı biraz da domates de var gibi içinde herhalde.
Bana azıcık şey gibi geldi.
Bence olur. Ne?
Çok salçalı makarna. Yani bu çok yağlı, bir de şekerli salça bu.
Yağlı mı? Salt.
Aynen.
Ya yok ya, yine de boş ver. Bence güzel.
Porsiyon falan efsane ya, tamam.
Porsiyon morsiyon güzel.
on üzerinden
on üzerinden kesinlikle hadi yedi veriyorum.
ben de makarna olduğu için yedi vermek istiyorum.
yedi. yedi verdim.
Teşekkürler.
Aa, Fransız kahvaltısı severiz.
Oo, çok güzel menü. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kesinlikle. Çok başarılı buldum.
Boyuta bakar mısın ya? Peynir, peynir boyutu efsane.
İnanılmaz başarılı buldum. O avokadoların çatalla sıralanması, basılması, yani üstündeki çörek otu, domates salatalığı müthiş.
Çilek de var. Eze eze. Bu kişi kaç kilodur İlkay?
Yani bence elli sekiz falan.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Bence elli sekiz ise de bu tabaktan sonra elli beşe düşmüştür.
<laughs>
Tebrik ederim. Ben de kırk yedi kiloluk bir danışanın tabağı olduğunu düşünmeye başladım bu, e, fotoğrafta.
Yani kilo a- yani vermek de istiyor olabilir, almak da istiyor olabilir.
Tebrik ederim.
Hani ekstra bir meyvesi, çörek otu, avokadosu falan.
Belki. Günün geri kalanına bakmak lazım değil mi?
Aynen, günün geri kalanına bakmak lazım ama çok aşırı beğendim ben. Ben çok beğendim.
Süper oldu. Peki on üzerinden?
on üzerinden ya on demek isterdim ama onu saklıyorum.
Ne bozdu?
Yani yani ne bileyim hiçbir şey mükemmel değildir deyip dokuz, dokuz, dokuz diyorum ben.
Not the best.
dokuz.
Ben on verdim.
on mu?
Evet, üzgünüm.
Ya ay dur ya ben de on vereyim. <laughs> Çok beğendim. Çok beğendim. on on evet on. <clears throat>
Evet.
Güzel tabak.
Çok büyük.
Çok büyük ama evet ya.
Çok büyük. Yani bitki çayıyla durumu kurtarmaya çalışmış bir danışan görüyorum.
Yani bence kesinlikle iki kişilik falan gibi duruyor. Avokado özellikle.
Avokado, bir avokado yenmiş gibi hissediyorum ben orada.
Yanmış. Hmm.
Her ne kadar minnacık da dilimlense büyüklüğü, e, gözden kaçmadı.
Hmm. Çok. Yani orada bana şey mesela fazla geldi ya. Yağ grubu olarak mesela zeytin fazla, ceviz var orada herhalde gördüğüm fındık falan var. Bütün avokado var.
Evet. Evet.
Altta şarküteri ürünü var mesela o ekstra bir fazla.
Ceviz. Kaçamak yapmak isteyen ama gönlü el vermemiş danışan tabağı.
Evet, aynen kesinlikle.
Doğru yorumladığımı düşünüyorum.
Hani gönlü çok bol ama <laughs> yani fazla bol olmuş gibi geldi bana, bilemedim.
Ben şu soldan ikinci siyah zeytinin yanında sırıtan şeyin, e, tereyağı olmasından korktuğum için, e, bu tabakta biraz...
Aa evet. <clears throat>
Bir de tahıl grubunu göremedim sanki. Yani her şeyi yedin ama ekmek mi kaldı bir yani?
Evet ya. Evet evet bak aynen gözden kaçmış bak evet tahıl grubu yok. Bir de mesela söğüş bana biraz az geldi.
Evet.
Hadi roka tamam okey de mesela salatalık falan olabilirdi.
Orada kokteyl domates var bak.
Domates çok iki tane falan ya az. Bir tane hatta dörde böl dörde bölünmüş gibi.
Dörde bölünmüş.
Hani biraz az.
Ben burada kandırmaca bir tabak görüyorum.
Evet bence de kesinlikle.
Hileli tabaklar bunlar.
Evet evet.
Ee,
Sunum efsane ama ona bir şey diyemem.
kaktüs maktüs böyle hoş.
Aa, güzel.
Aynen.
Bitki çayı falan demlenmiş herhalde.
Burası güneyde. İzmir, İzmir, İzmir diyorum.
<laughs>
Antalya, Mersin.
Olabilir.
Burası güneyde. Çok güzel.
Aynen.
on üzerinden
On üzerinden bence altı ya bu tabak.
dört verdim. Çok yağlı.
Ya ben de bir sağlıklı olma modu olduğu için aynen çabasına verdim.
Vallahi çok yağlı. Çabasına verdim. Çabanıza sağlık efendim, evet.
Valla çabasına verdim.
Hmm.
Güzel menü.
Azıcık bir şey.
Güzel. Biraz az geldi bana.
Ketojenik diyettir bu ya.
<clears throat> Herhalde.
Aynen. Güzel bu.
Herhalde. Hiç ekmek yok.
Hiç yok.
Karbonhidratı. Mesela ben karbonhidratsız yani mü- mümkün değil düşünemiyorum ya kahvaltıyı.
Yani dört yapraklı yonca patladı zaten burada.
Aynen.
Ketojenik diyet ama günün devamını da görmek lazım. Peynirin üstüne serpentilmiş şeyler benim hoşuma gitti.
Evet. Ben de severim öyle şeyler.
Karabiber olduğunu umut ediyorum.
Avokadoyu görüyoruz yine.
Evet. Ama çok güzel mesela bu porsiyon çok güzel.
Güzel güzel. Bence de güzel.
Tam çeyrek avokado.
Hı hı.
Efsane.
Yani porsiyonlaması güzel bence ama yani şeyi kırıyorum. Tahıl olmamasını ve belki bir tık daha bir söğüş ilavesi isteyebilirdim. O yüzden buna puanım yedi diyorum ben ya.
Ben ketojenik diyet diyetisyeniyim ya.
Seni.
on verdim.
<laughs> Hadi.
Helal olsun aslanım.
Hadi bakalım.
Yürü. Çok güzel fotoğraf.
Hadi bakalım.
Güzel bir barbekü.
Evet. Güzel.
Bir cumartesi akşamı arkadaşlarla toplanılmış.
Güzel. Çok iyi. Tam ideal mangal menüsü bence.
Millet sucuk mucuk yemiş ama bu hanımefendi
Tavuğundan vazgeçmemiş.
aynen öyle. Tebrik ederim.
Çok iyi. Vallahi çok iyi menü.
Gayet güzel.
Tam e, tercih edilebilir.
Gayet güzel.
Belki yanına
Ayran, yoğurt, yoğurtlu meze, söğüş, sö- semizotlu yoğurtlu bir şeyler olabilirdi.
hmm, bir istedi. Bir istedi. Ama ekmek olmaması bence artı puan. Çünkü genellikle böyle şeylerde hep beyaz ekmek olduğu için hep porsiyonlaması böyle yarım ekmek şeklinde falan yapabiliyorlar.
Evet.
Yapabiliyoruz ya da. O yüzden ekmek olmamasına puanım gerçekten yükseltti. Ben sevdim bu tabağı.
Ben de düşündüm ki bu bir akşamüstü tabağı. Yani akşamüstü dört gibi falan ve hem erken yenmiş bir akşam yemeği hem de yenmiş bir akşam yemeği.
Tabii. Tabii.
O yüzden porsiyonda ekmek olmaması anlamlı.
Evet. Bence de. O yüzden de biraz o yüzden de biraz çünkü tavuk arttırılmış gibi geldi.
Uzun açlık üzerine yenmiş çünkü.
Biraz yüz elli gramdan fazla bonfile var.
Altta gizlenmiş bir bonfile var. Evet.
Orada var.
Orada gizlemiş ama bizden kaçmaz ekibine yakalandınız.
Orada bir var. Aynen, aynen.
Tebrik ediyorum.
Yok güzel. Bu menüyü beğendim.
Ben de beğendim.
Ben sekiz veriyorum ben.
Ben de yoğurt isterdim. Ben de yedi vereceğim. Hı hı.
sekiz verdim ben de.
Hmm.
Sempatik.
Güzel.
Güzel ama ben bence ben şöyle bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Çabanıza sağlık.
Biraz tabağı küçük olduğu için göz doyuruculuğu az. Yani insanı çok yemek olarak tatmin etmiyor.
Evet.
İçerik olarak çok güzel. Atıyorum işte zeytin, avokadosu altında muhtemelen salatalık, domates gibi söğüş olabilir.
Var.
Ee, üzerinde de yumurta çok güzel serpilmiş. Ama hani boyut olarak da bilmiyorum fotoğraf olarak nasıl ama bana biraz küçük ve maalesef çok doyuruculuğunu kaybetmiş geldi.
İşte bu yüzden tabakları e, analiz edebilmemiz için hem daha yukarıdan hem de yanına bir yemek çatalı koyularak, koyularak eğer çekilebilirse biz onu tartabiliyoruz gözümüzde.
Hı hı. Evet.
Şimdi belki bu çok büyük bir kase ama bizde fotoğrafta derinlik algısı kalmadığı için buna yorum yapamıyoruz.
Ha evet.
Yapabileceğimiz en güzel yorum yumurtanın boyutundan.
Ha aynen.
E, oradan bir şeyler küçük ama ben bunu çalışan kadın kahvaltısı olarak görüyorum.
Oradan biraz küçük geldi bana çünkü.
Ketojenik.
Yine bir ketojenik.
Gene ki ben hemen sezdim, sezdim.
Yine seversin. Yine seversin ketojenik.
Evet.
Evet. Hem yap çok pratik. Bence çok hazırlanması. Ben aslında bol mantığını çok seviyorum ama özellikle mesela öğlen ve akşam yemeklerine ben olsam tercihimi daha çok kullanırdım.
Evet. Doğru.
Çünkü daha bol salata, daha bol protein gibi diye düşünülebilirdi. Ama tabii ki de tercih edilebilir yani bu şey meselesi, tercih meselesi, kişinin porsiyonuyla alakalı.
Ben burada sabah sadece haşlanmış bir yumurta e, hızında e, geceden kalmış salatalıkları, e, akşam yemeğinden kalmış salatalıklar doğranılmış, üzerine üç beş kokteyl zeytin atılmış, haşlanmış yumurta da hızlıca soyulup tabağa konulmuş ve beş dakika içinde tüketilmiş bir ketojenik kahvaltı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ketojenik olduğu için on üzerinden on verdim.
Güzel ama. Güzel güzel. Bir tahıl isterdim ben.
Evet.
Önceki ketojeniğe kaç verdim? yedi mi? beş, sekiz mi?
Bilmiyorum.
yedi vereyim ya.
<laughs>
yedi. Öncekine yedi verdim gibi. yedi vereceğim buna da.
Süper.
Hak geçmesin. Ee, ben açıkçası tavuğunun birazcık daha fazla olmasını istedim. Yani pilavının birazcık daha az, tavuğunun birazcık daha fazla olmasını istedim sadece.
Bence pilavın daha az olmasında göz doyuruculuğu gideceği için en azından şimdi tabağın dörtte birinde pilav yedim diyebilen bir insan var.
Evet. Evet.
O yüzden ben fena bulmadım ya, çabasına sağlık. on üzerinden kaç veriyorsun?
Güzel. on üzerinden ben yedi veriyorum ya.
yedi. Bence de sekiz güzel rakam.
Yani ben puanımız kıt mı?
Yoğurt eksik. Yoğurt.
Ben anlayamadım ya. Yani ben evet, yoğurt. Salata. Bir de salata bence.
Yoğurt eksik. Evet evet aynen öyle, süper.
Salata. Aynen.
Güzel tabak aslında ama ben etin miktarının biraz fazla olduğunu düşünüyorum.
Bence de. Yani şöyle bence, e, mesela pilavı kesinlikle altı kaşık ya da altı kaşıktan daha fazla.
Net altı kaşık.
Yani o muhtemelen kasenin içerisinde sıkıştırılmış, ters çevrilmiş altında var.
Evet. Aynen.
Birazcık daha belki salata olsa daha mı iyi olurdu? Yani et de
Peki bir erkekse?
et değil mi? Evet, erkekse iyi menü.
Aynen. Erkekse iyi menü.
Bence iyi menü.
Ee, iki yüz gram çiğ halden, yüz elli gram pişmiş halden falan et var herhalde içinde.
Aynen.
O da yani ya da bir spor sonrası diyeti de olabilir aslında bu.
Yoğurt falan belki eklenebilirdi. Kesinlikle olur.
Güzel.
Neden olmasın?
on üzerinden.
Bence on üzerinden sekiz diyorum ben ya. Çok kötü bulmadım. Yani biraz yani kişiye şeye göre değişir aslında.
Ben de güzel buldum.
Porsiyonuna göre değişir bence.
Ben de sekiz vereceğim. Yine bir yoğurt eksikliği dikkatimizi çektiği için.
Aynen. Aynen.
Eğer bu tarz videolar hoşunuza gittiyse ve kişiye özel tabak yorumlaması istiyorsanız şayet DietWorks'a abone olmayı ve kayıt olmayı unutmayın lütfen.
Aynen. Bizleri arıyorsunuz ve istediğiniz zaman sizlere ulaşıyoruz. Size güzel e, diyet programları belirliyoruz. İsterseniz yüz yüze, isterseniz de online olarak bizden hizmet alabiliyorsunuz. Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve çanı çalmayı unutmuyorsunuz diyoruz. Ona göre yorumlarda görüşürüz. Beğendiyseniz ona göre tekrardan bunun bir devam videosunu da çekeriz diyelim ve görüşürüz diyelim.
<laughs> Görüşürüz, hoşça kalın.